Şimdi her yerine şöyle çörek otu. Evet arkadaşlar, bugün çift pide yaptım. Ramazan, mübarek Ramazan ikinci günü mis gibi de kokuyor. İftara. Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mübarek Ramazan'ın ikinci günü. Şöyle canımız pide çekti. Bir güzelce bir pide yapalım dedik hep beraber. İhtiyacımız olan bir adet küçük maya. Şöyle iki buçuk bardak sütüm var. Bir tatlı kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı tuz. iki yemek dolusu zeytinyağı. Birazcını içine birazcını toparlaması için bir yemek kaşığı dolusu susam, bir çay kaşığı da çörek otu, bir adet yumurta. Bunu da yüzüne çalacağız. Beyazını da içine alalım. Şimdi kabımızı alalım. Bir şu su bardağıyla, iki, evet arkadaşlar, iki buçuk su bardağı şekerimizi at, ilave ettik. Tuzumuzu ilave ettik. Şöyle biraz zeytinyağı ilave ettik, yarısını, bir yemek kaşığı kadar. Şimdi yaş mayamı şöyle elimle ufaltarak şimdi bu yumurtanın akını da içine aldım. Sarısını yoğurtla karıştırıp yüzüne süreceğiz. Şimdi mayamızı iyicene eritelim.
Evet arkadaşlar, şimdi kontrollü un ilave edeceğiz. Kaç bardak un alacak onu bilmiyorum. Un markasından fark ediyor. Şöyle kulak memesinden biraz daha yumuşak olması gerekiyor pide hamuru. Evet, sanırım yeterli bu kadar. Şimdi bu zeytinyağımı da elime dökeceğim arkadaşlar. Şöyle hamurumu zeytinyağıyla toparlayacağım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu toparladık güzelce. Şöyle elimizi şöyle yağlayalım. Hamurumuzu ikiye bölelim. Şöyle. Şöyle fırın tepsime şöyle kağıt serdim. Şöyle elimizle böyle yayalım. İyice maya tuttuktan sonra şekil verip yumurta, yoğurt sürelim. Susam, çörek otu üstüne serpelim. Şöyle elimizi yağlıyoruz. Güzel şekilde şöyle yayıyoruz.
Şimdi öbür pidemizi de aynı bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz maya tuttu, pidemiz tepside. Şimdi şöyle bir buçuk yemek kaşığı yoğurt, yarısını bu pidemize, yarısını da öbür pidemize dökeceğiz. Önce şöyle kaşığın ucuyla şöyle üstüne bir pekmez döktüm. Şöyle şimdi bir iki kaşık bu pidemize, geri kalan öbür pidemize şöyle yayalım. İyicene fırçayla şöyle yayalım. Sonra elimizle şekil verelim. Şimdi her yerine şöyle çörek otu, sonra da şöyle güzelce susam döküyoruz. Biraz susamı bol döküyoruz.
Biraz daha çörek otu. Evet arkadaşlar, şimdi iki yüz elli derece fırına götürelim. Evet arkadaşlar, iki yüz elli derece fırına pidemizi sürdük. Şimdi güzel kızarınca pidelerimizi fırından alalım. Evet arkadaşlar, pidelerimiz nar gibi kızardı. Şimdi fırınımızı kapatıyoruz. Pidelerimizi fırından alıyoruz. Mis mis. Evet arkadaşlar, bugün çift pide yaptım. Ramazan, mübarek Ramazan ikinci günü mis gibi de kokuyor. İftara, ezene kırk beş dakika var. Umarım tarifimi beğenir yaparsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.